Günaydın arkadaşlar, herkese merhaba. Saat dokuz otuz yediden yani dokuz kırktan herkese selamlar arkadaşlar şimdiden. O zaman o zaman birisine bakmaya gidelim. Mavi buluta bakmaya gidelim. Hadi geçelim. Mavi bulut. Mavi <laughs> ay bulutcuğum. Ee, ağzımda kalmış mavişin lafı. Mavi bulut. Oğlum. Uyansana çocuk adam. Uyandın mı? Günaydın. Günaydın. Ne haber? He? İyi misin? He? Ne haber? Günaydın. Küçük bebişkom. Ay, baba çok güzel uyumuş. <laughs> Uyuyamamış. Sonradan uyumuş. Neyse. Ne haber? Hı? Gezeceğim mi bugün? Salayım mı seni? Ha, salarız şimdi birazdan. Çıkış da bakayım. Çıkış da çıkış. <laughs> Daha hadi bilmiyoruz bunları. Çıkış diyorum. Sen yemek yedin mi bakayım? Sanki yememiş gibisin de ama tuvaletini yapmışsın. Yemişsindir sen ya. Yeni ya, daha ortama alışamadı ya. Şey yaparız. Selam de bakayım arkadaşa. Günaydın de, günaydın de arkadaşlara. Seni çıkartayım mı şimdi? Ha? Çıkartayım mı seni güzellik? Odamda iki tur atarsın. Hı? Olur mu? Oluşum. O zaman bize iyi kahvaltılar dilerim. Dilerim. Yani ikimiz kahvaltı yapalım. Bu kahvaltı yapmıştır da ben kahvaltımı yapayım güzel. Sonra bunun güzel akşam çektiğim videosunu yollayacağım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Mavi bulut. Görüşürüz. Oğluşum. Görüşürüz hadi. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.